Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yoğun bir maç trafiğine girecek Galatasaray. Aynı Avrupa'daki diğer temsilcilerimiz gibi, Beşiktaş gibi, Fenerbahçe gibi sevgili seyirciler. O fikstüre de bir göz atabilirsek Samsunspor'la başlayacak. <clears throat> Yoğun maç trafiği Galatasaray'ın bu hafta evinde Yılport Samsunspor'la kozlarını paylaşacak Galatasaray ve devamında Şampiyonlar Ligi'nde içeride İstanbul'da Kopenhag mücadelesi, Başakşehir deplasmanı, İstanbulspor deplasmanı ki Galatasaray için bir şans, dış saha maçları olmasına rağmen seyahat etmeyecek Galatasaraylı oyuncular. Sonrasında devamında da Ankara Gücü'yle içeride ve 3 Ekim'de de Manchester United deplasmanı, arka arkaya zorlu maçlar, bir maç trafiği. Tabii şimdi sakat oyunculardan da iyi haberler geliyor. Örneğin yeni transferler, Hakim Ziyech takıma katıldı. Devamında Zaha'nın da 1-2 güne takıma katılması bekleniyor. Hatta Ziyech'in Samsunspor maçında maç kadrosunda olması bekleniyor. Ndombele transferi yapıldı. Ndombele'nin antrenmanlardaki görüntüsünün iyi olduğu söyleniyor. Davinson Sanchez yine kadroya dahil olan bir başka isim. O tabii milli takımdaydı. Neler söylersiniz hocam Galatasaray'la ilgili?
Şampiyonlar Ligi maçı Manchester United ilk maç mı? 3 Ekim değil mi?
Yok, 20'sinde
Gruptaki ikinci maçı hocam.
Grupta ikinci maç.
Evet, ilk
Kopenhag maçı var.
İlk maç
20'sinde.
Kopenhag'la burada.
Kopenhag burada.
20'sinde burada.
Hı hı.
Şimdi sezon başından beri, yani daha transfer döneminden itibaren Galatasaray'ın çok ciddi transferler yaptığından bahsettik. Ve bunun sebebinin de hem Süper Lig hem de Şampiyonlar Ligi olduğundan bahsettik. Şimdi dolayısıyla 3 Ekim'e kadar hem Kopenhag hem Manchester United maçları var, hem de Süper Lig maçları var. Şimdi bu kadar tabii geniş kadro içerisinde Zaha'yı, Ziyech'i bunlar sadece Süper Lig'de oynatsınlar diye almadılar. Şampiyonlar Ligi'nde de var.
Tabii.
Dolayısıyla kesinlikle bir kere buradaki maçlardan önce hem maç trafiğini hem maç kondisyonlarını arttırmaları adına muhakkak Ziyech'le Zaha'yla başlamaları gerekir.
Hedef Avrupa'da başarı.
Veya daha sonra oyunun ilerleyen dakikalarında daha fazla süre almaları için oyuna bir şekilde oynatmaları gerekir.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray Muslera ile uzatıyor. Galatasaray yönetimi 12 sezondur sarı kırmızılı takımın kalesini koruyan Muslera ile ilgili flash bir karar aldı.
Yönetimin Galatasaray ile kontratı 2024 yılında bitecek olan ve yolların ayrılacağı iddia edilen 36 yaşındaki Uruguaylı eldiveni gösterdiği performans sonrası yeni kontrat imzalama kararı aldığı öğrenildi. Tecrübeli filebekçi ile devre arasında masaya oturacak yönetimin Muslera ile 1+1 yıllık yeni sözleşme imzalayacağı ifade edildi. Tecrübeli kalecinin yıllık 2,5 milyon euro olan maaşının da daha düşük bir seviyeye çekileceği belirtildi. Bu sezon Galatasaray'la Süper Lig'de çıktığı 3 maçta da kalesine gole kapatan Muslera, sarı kırmızılı takımın Devler Ligi'nde gruplara kalmasında da önemli rol oynamıştı. Muslera Galatasaray kariyerinde 6 Süper Lig, 5 Süper Kupa ve 4 Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşadı. Tecrübeli kalecinin bu sezonda Galatasaray'ın lig ve Avrupa'da önemli kozlarından biri olacağı kesin. Galatasaray'da Okan Buruk'un sözleşmesini uzatıyor. Dursun Özbek'in başkanlığa seçilmesinin ardından Torrent'in yerine teknik direktörlük görevine getirilen Okan Buruk, rekorları alt üst ettiği 2022-23 sezonunda sarı kırmızıları şampiyonluğa taşımıştı. Galatasaray yönetimi de Okan Buruk'un sözleşmesini uzatıyor. Galatasaray'da elde ettiği şampiyonluğun ardından sarı kırmızıların 17. kez Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmasında büyük pay sahibi olan Okan Buruk'un sözleşmesi uzatılıyor. Galatasaray yönetimi Okan Buruk'un yıllık ücretine de ciddi bir zam yapacak. Okan Buruk yönetiminde yeni bir yapılanmaya giden Galatasaray kadrosunu da büyük ölçüde değiştirmişti. Bir önceki sezondan Nelson, Sacha Boey, Kerem ve Barış Alper Yılmaz gibi oyuncuların yanına Dubois, Oliveira, Torreira, Icardi, Rashica, Mertens, Mata, Abdülkerim ve devre arasında da Zaniolo gibi üst düzey yıldız isimler dahil edildi. Galatasaray'da yenilenen yönetim kadrosu teknik heyeti ve futbolcularıyla 23. kez Süper Lig'i zirvede tamamladı. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, Fenerbahçe'yi her iki karşılaşmada da 3-0 mağlup ederken Beşiktaş'ı sahasında 2-1 ve Trabzonspor'u Rams Park'ta 2-1 mağlup ederek derbi maçlarında büyük üstünlük kurdu. Bir önceki sezonu 13. sırada tamamlayan Galatasaray'ı 2022-23 sezonunda zirveye taşıyan Okan Buruk, Galatasaray tarihinde futbolcu ve teknik adam olarak şampiyonluk yaşayan ikinci isim oldu. Fotomaç gazetesinin haberine göre Galatasaraylı idareciler Okan Buruk'un sözleşmesini bir yıl daha uzatacak. Galatasaray'dan yıllık 20 milyon TL kazanan Okan Buruk'un yıllık ücretine ciddi bir zam yapılacak. Galatasaray'ın Okan Buruk'a vereceği yeni yıllık ücret henüz resmiyet kazanmasa da yönetim kendi görev süresinin bitimine kadar Okan Buruk'la yola devam edecek.
Galatasaray'dan transferde gurbetçi operasyonu. Yaz transfer döneminin bitimi için geri sayım sürerken Galatasaray Avrupa devlerinde forma giyen gurbetçi oyuncular için harekete geçti. Geçtiğimiz sezonu şampiyon tamamlayan Galatasaray'da bu sezonda en büyük hedeflerden birisi Süper Lig'i şampiyon olarak tamamlayabilmek. Aslan bu kapsamda yıldız oyuncuların yanı sıra genç yetenekleri de kadrosuna katmak istiyor. Galatasaray'da transferin son günleri oldukça hareketli geçecek gibi. Bu doğrultuda Avrupa çapında yerli pasaport olan gençlere yönelen Galatasaray'ın ilk hedefi Juventus'tan Kenan Yıldız'ı kadrosuna katmak. Ümit Milli takımında formasını giyen 18 yaşındaki hücum oyuncusunun satın alma opsiyonuyla kiralanması amacıyla İtalyan devine son bir teklif yapılacak. Galatasaray gelecekte çok önemli yerlere geleceği tahmin edilen Kenan için kesenin ağzını açmış durumda. Kenan Yıldız'a göre transferi daha yakın görünen isimlerden biri Dortmund'da oynayan 17 yaşındaki orta saha Gökdeniz Gürpüz. Sarı Kırmızılar genç yetenekle her konuda anlaşmış durumda. Alman kulübüyle de oyuncunun bir sonraki satışıyla ilgili pürüzlerin giderilmesi bekleniyor. Galatasaray genç futbolcuyu İstanbul'a getirdikten sonra akademi takımlarında kullanıp tecrübe kazanması için devre arası veya sezon sonunda kiralamayı hedefliyor. Okan Buruk'tan Oliveira'ya mücadeleden vazgeçme. Galatasaray'da gidecek oyuncular arasında yer alan Oliveira takımda kaldı. Portekizli futbolcu özellikle Panathinaikos'ta ciddi şekilde anılıyordu. Hatta Yunanistan'a tatile gitmesi bu iddiaları arttırmıştı. Ancak sakatlığı geçen Oliveira takıma döndü ve çalışmalara katıldı. Teknik direktör Okan Buruk, Ndombele'nin gelişinin ardından forma şansı azalan oyuncuyla bir görüşme yaptı. Kendisine güvenin tam olduğunu ifade eden Okan Buruk, "Uzun maratonda herkese şans gelecek. Sen her zaman ana kadro içinde değerli bir isimsin. Yeter ki mücadeleden vazgeçme," dedi. Galatasaray'da bu sezon 7 maçta süre bulan Oliveira bir gol attı ve bir asist yaptı. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.